Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. on koşulu dolu dolu program var. Umarım bir şeyler bulabiliriz. Birinci koşu handikap on altı, handikap iki. Orta mesafe şartta dört ve yedi nolu safkanlar. Ben de ikisi de kazanır da çıktı. Bunlardan birinin kazanmasını bekliyorum. dört bugün iyi koşacaktır. dört nolu safkan. yedi de ciddi rakip olunca ayırmak istemedim. beş altı yeni koşan atlar nasıl dönecekler belli değil ama ben de ön planda değiller. Diğer atlardan A G F takip etmenizi tavsiye ederim. Yani direkt önereceğim bir safkan yok. dört yedi arasında bir yarış bekliyorum. İkinci koşu meydanı yüksek A G F'si Altınoğlu safkan Ahmet Çelik. Hani Ahmet Çelik bu atı çıkartmak isterse sanırım çıkartır. Pek kazancı olan at yok. Bir Kaysbert var. İki nolu safkan Erentay. Sürpriz o yapar. Kaysbert olduğu için neden? Sürpriz at olarak iki. Diğer atlardan A G F takip etmenizi tavsiye ederim. At yazacak arkadaşlara. altı Tukan Bey. Herhalde çıkartırlar ama Ahmet Çelik çok da güven olmaz kendisine. Geçen sağ olsun getirdi favori atı ilk ayakta. Bugün burada ne yapacak bilmiyorum ama normalde kazanması çok doğal sonuç olur. At yazılımı Araplar oldukları için yazılır. Arap yarışı, Ahmet Çelik, A G F. Yani sırf bu yüzden at yazılır. Yazılacaksın. Yapar mı? Affetmez, yapar. Mustafa Çiçek başladı bugünlerde. Ahmet Çelik bıraktı. Üçüncü koşu şartlı dört. iki nolu safkanın geçilmemesi gerekir. A G F'si doğru. Yani çok bariz jokey hatası falan gerekiyor mesela. Geçilmesi için, Can Caner'in geçilmesi için bence handikap atları, geri kalan atlar bu şartlı at. Hani attan düşer, eksik koşar, çıkartmazlar, bir şeyler olur. Onun dışında Can Caner geçilmemesi gerekir. Dördüncü koşu şartlı üç. iki safkanı önereceğim buraya. ikiye tek kullanmamanızı tavsiye edeceğim. Biri mutlak yazalım arkadaşlar. Biri Kocaeli'nden geliyor, dezavantajını yaşar. Diğeri Bakır Alper, bir nolu safkan. Burada çıktı. Burada tekrar kazanır. Sürpriz olur. Yani iki nolu safkan kazanırsa burayı bana göre sürpriz olur. Ee, tek yarışıyla buraya geliyor. Dişi safkan dezavantajı çok. ikinin. O yüzden biri mutlak yazalım. Beşinci koşu altılı başlangıcı. Burada da handikap on beş, handikap bir. Aslında iki safkan ayrılır. dört kazanır. altı da arkasına girer. Normali bu.
Yani A G F'ler doğru. Diğer atlarda e, bu iki atı geçecek durumda değiller görüşündeyim ben. dört ve altıyı. Apranti ve Müslüm Çelik. dördün tek olma ihtimali yüksek. Rakip geçtiği at, dördün geçtiği at altı olur. altı da son yarışı çok başarılıydı. O yüzden iki atla da geçilebilir. Diğer atlardan inandığınız at varsa ekleyebilirsiniz ama dört altının dışına çıkmaması gerekir. Hatta dördün de tek olması gerekir. Altıncı koşu şartlı iki dişi. Geçen yarışta da direkt favorim olan, hatta tek önerdiğim iki Amelia. Şartlı iki dişiye gelmiş, sıkıntılı problemli atlar içerisinde maiden atı görünmekte olsa da bu at kısa vade atı, şartlı iki kolay kazanır, tek olur olması gerekir. At yarışı eksik koştu, başka şeyler oldu. Bu grup sürpriz çıkartır. A G F'lerde çok fazla güvenmeyin. Eğer iki olmasa idi burayı kapatmanızı tavsiye ederdim. A G F'lerde dağılmış ama güven veren bir A G F yok burada. Ya iki tek olur. Bakın on nolu safkan sürprizde koşuyor. yüzde ikilik bir at. Örneğin grup orijinin anne hattından on nolu safkan ama iki bu grupta en hazır safkan gördüğüm bu. Kazanması çok normal sonuç. Yani bu gruba bir atın çok değişik bir ekstra koşu çıkarması gerekir. ikinin tekrar ikincilikte kalması için bence. Ya da jokeyinin art niyetli olması gerekir. yedinci koşu handikap on altı, handikap iki. Burada da dört nolu safkan. Bu da grupta rakibi üç e, göründü artık. Beraber koştukları yarışlar da var. üç ayırmıştı biraz olsun. Kilo farkı dörtten yana. Son yarışta çok başarılı bence İstanbul'da dördün kazanır bence. dört nolu safkan ciddi rakip ya da rakibi A G F doğru üç. Sürprizde beş nolu safkan az da olsa ihtimali var, yapabilir değerlendirmek isteyen arkadaşlar. Burada da tek var ya, dört nolu Prenses D'nin ben üçü geçmesini bekliyorum. Rövanşı almasını bekliyorum bu koşuda. Alamazsa üç. beş ve diğer atlar tam, tamamen tercih sebebi tuttuğunuz atlar artık. sekizinci koşu grup iki, burayı tek kullanmayın arkadaşlar. dört nolu safkanı tek olarak önermem kuponlarınıza. Grup iki atı değil dört nolu safkan. Türkiye'nin atı da değil dört nolu safkan. Angel Final. Final. Yani o yüzden tek önermiyorum bakın. Bizim ülkemizin atı değil bu. Bugün bir ikincilik gelmesi gerekir dört nolu safkanlar. Halis ayarlar. Biraz da T J K'ya koşarlar güzelce. Ben ikincilik bekliyorum yani. Önüne ben üçün e, geçmesini bekliyorum. Traktörü kuponlarda bulundurmaya çalışın derim. Gene de Halis birinci yapar tek olur derseniz A G F çünkü itiraz etmem yani. At yarışı sonuçta ama bu grup ikilerde bu e, dört gibi atlar diyeyim. Zaten çok yok ülkemizde böyle nadir atlar. İngilizlerde özellikle. E, genelde ikinci çıkmayı tercih ediyorlar. Tam sebebini bilmesem de. Yaş avantajı diyeyim biraz üçten yana olsun. iki sekiz hani A G F alan atlar ama ben üçün burada dördü zorlayacak. Daha doğrusu dördün önünde olmasını beklediğim safkan üç. dört de güzel bir ikincilik alır düşüncesindeyim. Yoksa dört üç tabii ki. Tuttum at bunlar. dokuzuncu koşu Maiden'ın üç yaşlı Araplar. yüzde altmış A G F. Hiç de sevmem bu A G F'leri. Çok canımızı yaktılar. O yüzden ben şu atların da işaretini yapayım. Arap yarışı olduğu için arkadaşlar Maiden'larda iyi koşuları var bir nolu safkanın. Kazanması gereken yarışlarda A G F ikinci, dördüncü, ikinci. Bir döngüye girdiklerinde çıkana kadar illallah dedirttiriyorlar. O atlardan biri olabilir. O yüzden korkuyorum. Bir yanına beşi öneririm. Aprantili. Apranti eğersizlikle çıkarlar çünkü. En azından beş bulunsun derim bu yüzde altmış yüksek A G F'li Maiden Araplarda. Hiç sevmem yani şu yüzde altmış Araplarda bir at A G F aldı mı bana bir şeyler oluyor. Gelmiyorlar çünkü. Çıkartmıyor adamlar. O, o ters düşünmeniz gerekir. Yani. Ha, tek atacağım diyen arkadaşlar tabii ki yüzde altmış. Tabii ki olur. Ama ben güvenmiyorum. beşi Kaysbert'i yediği ne olursa olsun Kaysbert Kaysbert'ini yapar. Kalkar birinci çıkar. Yeriniz varsa bu atları yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. onuncu ve son koşu şartlı iki çabuk burada kazanara girer. Kuponlarda yerini almalı. Altınoğlu çabuk. Bu da bir Kaysbert. Bunlar hep hazır olduklarında rahat rahat yarış kazanan Kaysbert'ler. Atlar önemli değil. Orijinden bakın sadece. Hazırsa son iki yarışını kazandıysa, ara vermiş olsa da Kaysbert Kaysbert'tir. iki Sabır Bey'de doğru A G F. üç sekiz gibi atlar sürpriz. Hatta diğer atlar varsa tuttuğunuz A G F almış atlar da var burada. Burada dört yukarı Araplar olunca olmadık bir at olmadık performans ortaya koyabiliyor. E, tuttuğunuz at diyeceğim artık. Şartlı ikide gördüğünüz at var ise eklemeyi size bırakırım. Ova Kartalı. Örneğin bu tip gruplara şart grup kazanan at şartlara kadar düşüyor. Baba Arif, Kaysbert'i buralara kadar düşüyor. İşlerinden bir, bugün bir canavar çıkar kalkar bizim kuponları yatırırlar. Tam bir yıl yarış kazanmazlar. Bu atlar da böyle işte. Ankara bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.